Evet, herkese merhabalar tekrar. Bahar da geliyor. Umarım tüm halkımız sağlıklıdır, mutludur. Temennimiz bu şekilde. Şimdi bugün sizlerle anal bölge hastalıkları çok yaygın gördüğümüz ve birbirine çok karışan hemoroidler ve anal fissürler konusunda hem ayrımı konusunda, tedavisi konusunda kısaca bilgi vermek isterim. Öncelikle tabii perianal bölge hastalıklarında çok yaygın görmekteyiz hemoroid ve anal fissürü. Maalesef kişiler, insanlarımız utanma duygusundan dolayı bu şikayetlerle hekime çoğu zaman geç başvurmaktadırlar. Şimdi öncelikle hemoroidleri bahsetmek isterim. Hemoroidler, tabii çizimle de göstermek istiyorum. Hemoroid anlamı anal bölgedeki damarların genişlemesi şeklinde özetleyebiliriz. Şimdi iki tip hemoroid var. Internal, internal hemoroid yani iç hemoroid ve eksternal hemoroid, dış hemoroidler. Tabii eksternal hemoroidler çok yaygın görülüyor ama çok semptomatik değildir. Çok rahatsızlık vermezler. Çok nadiren içerisindeki kan pıhtılaşır ve o bölgede ağrı, dolgunluk hissi yapar. O takdirde ağrı dayanıl çok şiddetli olursa, dayanılmaz olursa lokal anestezi altında o tromboza pakeyi, trombüsü boşaltıp hastanın rahatlamasını sağlıyoruz. Tabi burada önemli olan, yaygın görülen internal hemoroidler yani iç hemoroidler. İç hemoroidler dentate line dediğimiz hattan başlar ve dört evreye ayrılarak zamanla büyür ve makattan dışarıya doğru çıkmaya başlar. Bu evrelendirme önemli tabi. Evrelendirme aynı zamanda ne tip girişim yapabileceğimiz konusunda bize fikir vermekte. Evre birde tabii çok küçük hemoroid pakesi, çok semptomatik değildir. Evre ikide büyük abdestte hemoroid pakesi dışarıya çıkar ve hemen akabinde tekrar kendiliğinden içeriye girer. Evre üç daha da büyümüştür hemoroid pakesi ve dışarıya çıkar yine büyük abdest esnasında. Büyük abdestten sonra ya hasta rahatsız hissettiği için eliyle içeriye iter veyahut da birkaç saat sonra belli pozisyonlarda içeriye girer. Evre dörtte ise hemoroid pakesi tamamıyla dışarıda fiksedir. Yani dışarıda kalıcıdır. Hemoroid evrelemesi daha önceki videolarda anlattığımız gibi tedavi seçenekleri konusunda bize fikir vermektedir. Tabii en çok karıştığı hastalık, halkımızın da en çok karıştırdığı hastalık anal fissürlerle yani makatta yırtıklarla karışmakta. Şimdi anal fissürlere de kısaca değinirsek, anal fissürler makatta yırtık anlamına gelmekte. Şimdi makatta tabii anal fissürler yüzde doksan arka orta hatta, yüzde on ön orta hatta olmaktadır. Şimdi her ikisi arasındaki fark, hemoroidde ağrısız genellikle eğer içindeki kan pıhtılaşmadıysa, tromboz olmadıysa yani ağrısız kanamayla gelir hastalar. Kanama ön plandadır hemoroidde. Kırmızı renkli kanama, taze kanama, bazen damla damla gelir büyük abdest esnasında ve sonrasında. Bazen de hastalar fışkırır tarzda geldiğini söylerler. Ağrı çok daha azdır. Ancak anal fissürlerde, yani makatta yırtıklarda e, genellikle kanama tuvaleti ta- takiben, büyük abdesti takiben peçeteye sürüntü tarzda geldiğini, gelmekte ve asıl önemli olan da burada ağrı ön planda olmakta. Yani hasta genellikle kanamayı söylemez çünkü şikayeti yoktur. Asıl anal fissürde büyük abdest yaparken ve büyük abdestten sonra da bazen üç saat, bazen gün boyu devam eden e, şiddetli ağrıdan şikayetçi olurlar. Bugün özellikle e, hemoroid ve anal fissürlerin neden olduğu şikayetler ve ayrımı konusunda sizlere bilgi vermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.